Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin kaliteli ekiplerinden Aston Villa ile ligin zayıf ekiplerinden Bournemouth karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Aston Villa, deplasman ekibi Bournemouth'u ağırlıyor. Ev sahibi Aston Villa çok iyi bir sezon geçiriyor ve oldukça dominant bir futbol oynuyor. Deplasman ekibi Bournemouth ise gol yollarında etkili olabilen fakat savunmada çok sıradan bir ekip. Bu mücadelede ev sahibi net favori olsa da, savunmada işi kolay olmayacak. iki nokta beş üstü seçeneği ideal görünüyor, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.